İsmim Recep Pulat, Yeşilova Köyü doğumluyum. Üniversitede 2 yıl eğitim gördüm. Kayseri Erciyes Üniversitesi Pazarlama bölümünü bitirdim. 2002 yılına kadar ticaretle uğraştım. Tarım ve hayvancılıkla uğraştık. 2003 yılından sonra kooperatife girdik. Köydeki dün gezdiğiniz Yeşilova Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin kurucusuyuz. Orada 15 yıla yakın başkanlık yaptık. Bu başkanlık döneminde işte bölge birliğimizi, Sakarya Hayvancılık Kooperatifleri Bölge Birliği'ni 7 kooperatifle kuruldu. 2004 yılında Sakarya Haykoop olarak biz de bunların içine girdik. 2004 yılından 2012 yılına kadar yönetim kurulu üyeliği yaptım. Pardon, 2007 yılına kadar yönetim kurulu üyeliği yaptım. 2007 yılından bu yana Sakarya Bölgesi Hayvancılık Kooperatifleri Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarında, Sakarya Ticaret Borsası'nda 2 dönem meclis üyeliği, bir dönem meclis başkanlığı yaptım. Hala Sakarya Ticaret Borsası'nda meclis başkanlığı yapmaktayım. Aynı zamanda Haykoop Merkez Birliği, Ankara Merkez Birliği Yönetim Kurulu üyeliği yapmaktayım. 2 dönemdir. Bu dönem Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim Merkez Birliği'nde ve çalışmalarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Sakarya Haykoop kurulduğunda bir sandalyesi, bir çantası olan bir bölge birliğiydi. Bunu daha önce çok dinlemişsinizdir bu hikayeleri. Ben de ilk yönetim kurulu üyeliğine seçildiğimde burada 2004 yılında arkadaşlarla birlikte bize bir tane çanta verdiler. Hiçbir şeyimiz yok. O tarihten 2007 yılına kadar sağdan soldan işte kooperatiflerden ödünç paralar alarak şey yaparak yürütmeye çalıştık. 2007 yılından sonra ben başkanlığa geldikten sonra birim kooperatiflerle süt konusuna ağırlık vermeye başladık. Yani biz süt olmasa kooperatiflerin olmayacağını anladık. 2012 yılına kadar bir altyapı oluşturuyoruz. Biliyorsunuz bu gıda hijyeni konusunda şeylerin ruhsatlandırılması oldu. Soğutma merkezlerimizin. Biz bunları yaparak, hızlı bir şekilde yaparak kalitemizi çok üst sınıfa çıkardık. Bu da firmaların gözünden kaçmadı. Yani firmalar daha önce çok böyle derli toplu olmadan süt alıyordular. Artık biz bunu yapınca geldiler, gezdiler İl Tarım Müdürlükleri. Baktılar ki yani bunlar işlerini düzgün yapıyor. 2012 yılından itibaren de biz firmalardan hizmet bedeli almaya başladık. Ondan sonra bizim birinci önceliğimiz sahadaki sütün kalite ve hijyen yönünden kontrolünü sağlamak oldu. Yani bilindiği üzere bakanlığımızın memeden sofraya kadar olan hijyen şeyinin kontrolü var. Biz de bunları bu şekil kendimiz önceden kontrol etmeye başladık. Yani bütün kooperatifleri müstahsil bazında taramaya başladık. Laboratuvar kurduk. Siz de görmüşsünüzdür. Elemanlarımız hem seyyar hem yerleşik olarak bu hizmeti vermeye başladık. Bunun karşılığında firmalarımız bizden çok memnun kaldı. Neden?
Ortalama 3.4, 3.3 yağ ortalamasını biz bugün 3.6, 3.7, 3.8, 3.9'lara kadar çıkardık. Bu da firmalarımızın çok memnun oldu ve bize hizmet bedeli vermekte hiçbir sorun oluşturmadılar.
1982 Adapazarı doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Yüksekokul mezunuyum, muhasebe. 2014'ten beri de kooperatifin içindeyim. 2003 yılında kuruldu. 2003'ten 2014'e kadar bir başkanımız vardı. 2014'teki seçimlerde çekilince biz aday olduk ve kazandık. Kooperatifin içindeyiz yani. 285 ortağımız var ama faal çalışan 130 ortağımız var. Süt pazarlama. Yani üreticimizin ürettiği sütleri topluyoruz kapı kapı. Burada soğutuyoruz. Sonra firmalara satıyoruz. Yıl ortalamamız 3,5 ton. Yazın bu 5-5,5 tonu buluyor, 6 tonu buluyor. Kışın 2 ton civarı düşüyor. Şimdi bizim burada marketimiz var. A'dan Z'ye işte yem, üreticimizin kullanacağı yem, un, tüp, bu tür hizmetleri veriyoruz ve düşük karla veriyoruz. Mesela tüp dışarıda şu anda 115 ya da 120 liraysa bizde şu anda 95 lira. Aynı tüp. Biz kar amaclı yapmıyoruz. Biz tamamen bizde ticaret yapan, bize işte katkı sağlayan üreticiye biz de bir nevi bu şekilde katkı sağlıyoruz. Mesela marketimiz 1.10'la çalışıyor. Yani %10 karla çalışıyor. İşte kaba yemler, kesik yemlerde de aynı şekilde düşük karla çalışıyoruz. Yani çuval başına bizden öncekiler 14-15 lira kazanırken biz 4,5 lira, 5 lira o civarda tutmaya çalışıyoruz yani. Yani kooperatife katkısı olanla olmayanın değeri bir olmaz yani. Şimdi bizim bize üye olup bize ticaret yapan, süt üreten, bize sütünü veren ortağı biz atıyorum tüpü 95 liradan verip de bize hiç alakası olmayan birine tüpü 95'ten verecek durumumuz yok yani. Kooperatifçilik hakikaten çok sabır ve emek isteyen bir iş.
2004 yılında kurulan kooperatifimiz, 2011 yılından beri görev yapmaktayım burada yönetici olarak. Kooperatifin birinci amacı süt toplamak. Ortakların sütü toplayıp belli bir yere pazarlamak. Başka ekipman traktörümüz var. Ortaklarımızın çiftini sürmek, mısırını ekmek, sılajını yapmasını, fındık makine patosumuz var, fındığını vurmak. Yani bu tipte faaliyetlerimiz var. Yani kooperatif üyelerimize her türlü yardım desteği de var yani. Orada yani çiftçiye kullanabilecek her türlü ekipmanımız var. Yetişemediğimiz arkadaşa da bizim ekipmanımızdan alır, kendi traktörde işini yapar. Marketimiz var, yem satışını işte yani kooperatifte üyelerimizin her ne ihtiyacı varsa görebiliyoruz. 221 tane ortağımız var.
Kooperatif kurulduğundan beri kooperatifte çalışıyoruz. Kooperatif Allah'a şükür ekimde, biçimde, sılajda, fındıkta her türlü desteği sağlıyor bize. Ya görev almadım ama görev de almak istemem. Daha önce kooperatifçilik yokken burada adam şahıs yem de getirmiyor, un da getirmiyor doğru düzgün. Yani istediğimizi alamıyoruz. Alsak yem yok, ne zaman geleceği belli değil. Un aynı, yağsı aynı bunun. En önemlisi bizim mesela yem.
Kooperatifimiz 2003 yılında yaklaşık 50 ortakla beraber kuruldu. 2008'e kadar bir faaliyette bulunmadık. 2008 yılından sonra o zamanki başkanımız İbrahim Turna, Osman Yavuz ve Mehmet Kenar'la birlikte süt toplama işlemine başladık. 2 ton civarında sütle başladık. Yaklaşık olarak 600-700 torba aylık yem satışıyla başladık. Sütümüzü her yıl yavaş yavaş arttırmaya başladık. Yıldan yıla arttırdık. Şu an 2020 yılı itibariyle yaklaşık olarak 6 ton gibi günlük, aylık 180 ton civarında sütümüz var. Yem satışımız da aylık 3500 torba civarlarında. İşte bundan sonra üretimi geçmeyi düşünüyoruz önümüzdeki yıllarda. Hedefimiz üretime geçmek. Sütü işleyip mamule dönüştürüp Adapazarı'nda halkımızla buluşturmak istiyoruz. Sütten başka üreticilerimizin yem ihtiyacını karşılıyoruz. Un, kepek, tüp gibi temel gıda ihtiyaçlarının tümünü karşılıyoruz. Bu işin zorlukları yok. Bu işin zorlukları samimi olacaksınız, dürüst olacaksınız. Birlik beraberlik içinde olacaksınız. Kimseyi ötekileştirmeden birlik beraberlik her işin üstesinden çıkılacağına inanıyorum.
Çiftçilikle uğraşmaktayım. Kendim tarım sigortasından emekliyim. 2005 yılında kurulan kooperatifin 2011 yılında ben görev aldım. 2011 yılında göreve geldiğim vakit 2,5 ton sütümüz vardı. Ondan sonra yaptığımız hizmetlerden dolayı komşu köylerden de bize katılma oldu. İlk olarak Harmantepe köyü katıldı. Ondan sonra Arslanlar, İmamlar, daha sonra 5 Değirmen köyleri de katıldı. Şu an 92 tane üyemiz vardır. 4 ton civarında şu an sütümüz bulunmaktadır. Üyenin hemen hemen bütün ihtiyacını, hele hele bir mutfak ihtiyacını karşılayan kooperatifiz. Yani bir mutfağın ihtiyacı olan yağ, un, tüp, peynir, zeytin, tereyağı, sıvı yağ bunlar kooperatifimizde bulunmaktadır. Üyemiz bunları yani sütüne karşılık almaktadır.
Yem satışlarımız 140-150 ton. Üyenin %99'u kooperatiften yem almaktadır. Kooperatifleri zaten hani üyelerle beraber bir aile olarak görüyorum var ya. Hani buradaki bir zarar bütün üyeye de yansır. Kooperatif ne kadar güçlü olursa üyeye o kadar daha iyi hizmet verir.
Çok daha büyük bir şeyler yapabileceğini gördük. Ta ne zaman bunu? 2010, 2004 yılında. Birim kooperatifinde bunu başardık. Çok kısa bir sürede belli bir noktaya getirdik. Ne yaptık? Birleşerek sılaj makinesini aldık. Birleşerek ekme makinesini aldık. Birleşerek patos makinesini aldık. Yani bütün ekipmanlarımızı aldık. Traktörü vesaire vesaire. Bunu tek başımıza yapma şansımız var mıydı? Yoktu. Bunu birimde anladıktan sonra zaten bölge birliği kanalıyla, özellikle merkez birliği vasıtasıyla DGRV ile tanıştıktan sonra yurt dışı gezilerimiz oldu. Birlikte siz hep beraber gezdik, gördünüz. Dünyada en büyük işletmelerin, sosyal boyutlu işletmelerin kooperatifler olduğunu gördük. Artık bizim kooperatiften başka hiçbir çaremiz yok. Birim kooperatiflerimizden başlayıp bölge ve merkez birliği düzeyinde kesinlikle güçlü bir örgüte sahip olmamız lazım ve adı da kesinlikle kooperatif olmalı.